Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, misyona doğru gidiyorduk. En son orada bırakmıştık. Misyona doğru gitmeye devam edelim. Ve tekrar haritaya bakayım da yanlış bir tarafa sapmayalım. Şuradan gideceğiz. Bir yandan da şeylere, şunlarla karşılaşmak istemiyorum. O yüzden hani bu ne ya? Her yerde bunlar var ya. Oğlum ben bunların binası tarzı bir şey üstüne girdim herhalde. Yani en iyisi çıkalım. Sonra halledeceğim oğlum ben sizi, merak etmeyin. Müzik de bayağı bir coştu ya böyle. Atlattık mı? Müzik kesildiğine göre atlattık herhalde. Misyona devam edelim. Do AP Mobile Unit'ini yok edin diyor. Öyle misyona devam edebilirsiniz diyor. Peki. Peki. Öyle yapalım. Merdivenleri kullanmıyordum uzun zamandır. Kullanayım bakalım. Nasıl bir şeymiş unutmuştum. Hehe, nasıl bir zevkmiş unutmuştum. Orada bir tane şey var. Jammer var herhalde. Bir tane daha mı jammer var? Hava deliği, hava deliği. Adamların şeyine çıktım, iyi mi? Şimdi diğer şey de orada. Tam olarak nerede? Gelin arkadaşlar, gelin. Gelin gelin. Kaç kişi kapsıyor acaba bu?
Hemen kaçsam iyi olacak. Yoksa bunlar acayip bastırdılar. Yani karmik, strik, mitrik hiçbir işe yaramadı. Yani bildiğiniz. Ya bir yok olun ya. Arkadaşım. Ya şu adamı bir yakalayamadım gitti. Ha. Ha. Şuradan da dumanı çekelim. Alçak ya. Ya var ya, bunlar adamın ömrünü yer. Bu sniperlar var ya, adamın ömrünü yer, ömrünü. Gene mi? Ha, gene mi offside? Gene mi offside? Ha? Ne oluyor lan, müzik çalıyorlar. Hafif batı müziği çalıyor lan radyoda.
Evet, toplayalım şunları, unutmayalım ya. Sen de tamam mısın arkadaşım? Şu kamera. Kamera çekme la, çekme, çekme senin, çekme.
Jeez, these guys are obsessed with me.
Adamlar beni çekiyorlar la. Yok böyle bir şey la. Evet, şuradan. Sesin nereden geldiğini mi bilmek istiyorsun?
Oh, yeah, I felt that.
Ha? Ha, vurayım mı kırbacı? Ha? Vurayım mı kırbacı? Bir de yukarıdan ateş eden var. Onu kesin yakaladık da. Evet, müzik kesildiğine göre bir daha atalım ya şundan. Burada ne varmış başka? İki tane kamera var. Karşıda bir tane gizli kamera. Peki. Şu tarafta bayağı bir şeyler var değil mi? Yani bu tarafta. Şu tarafta. Seni bir anlayabilmiş değilim. Kesinlikle nasıl çalıştığını. İyi güzel, onu yaptık da.
En çok zarar, en çok borca batan şey benim herhalde. Grafitici benim herhalde. Bu grafiticilerin Türkçe karşılığı ne oluyor acaba? Ne diye geçiyor bunlar ama? Herhalde öyle bir şey yapmış olsam, işe başlamış olsam kesin en çok zarar eden şey ben olurum. Jit, jit. Diğerlerinden daha kısa olduğu kesin. Gitgide öğreniyor mu ne? Yok, hiç sanmıyorum çünkü hiç alakası yok yani öğrenmek.
You're welcome, world.
<laughs> Aa, özür dilerim falan. <clears throat>
You have the right of way.
Nevey? Nevey dedi. Burası neymiş lan öyle? Başlarım ulan sizin restrict areanıza. Yemişim sizin restricted areanızı. Yetti artık be. Allah Allah. Hangır tungur bütün şeyleri indirdik.
Göremezsin tabi. Uçtum gittim ben. Sen hala şeylerle uğraş. Elinizde anca bir sniper biriminiz var, o kadar yani. Hani bir olayınız yok başka. Sniper da sniper. Başka bir işten anladığınız yok. Evet şu tam... Ben ne yapıyorum lan? Ne oldu lan? Git arkadaşım git. Dumandısın oğlum, o yüzden görmüyorsun beni. Ne oluyor lan? Lan. Allah Allah. Şaka gibiler ya, şaka gibiler. Allah Allah, onu bile kesebiliyorlar ya. Karmiyi bile kesebiliyorlar yani. Ben ne anladım o işten. Geliyorum. Güm.
Nap time.
Yok olun lan.
Oh, I hope that camera was expensive.
Bir daha karmik. 4 tane enemy gitti. Bak lan. Ya arkadaşım. Sinir etmeyin beni ya. Ah. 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 Buradayım oğlum, bir yere gittim yok. Asıl siz neredesiniz? Yıkıl lan sen de. İndireceğim camınızı, çerçevenizi, sinir ettiniz ya. Şimdi bir dakika. Şu anten nerede? Anten. Lan anten. Tamam. Ondan sonra kamera nerede? Sen de bir yıkıl. Bir daha ateş etmeyin lan bana. Tamam mı? Patlatacağım oğlum. Ne yaparsanız yap, patlatacağım bunu. Vallahi hiç çaresi yok. Hiç şansınız yok yani. Oo, o da iyi patladı be. Sinirlendirdiler canım, ne yapabilirim yani. Lan çekilin ortadan angutlar, şimdi size bir şey olacak. Nerede o?
Oo, ta nereye gitmiş. Hadi bakalım. Şu şeyleri de mi yapacağız? Ya, anladım. Ne oluyor lan, yılan mılan var orada. Bu kadar mı? Oo, güzel bir şey oldu be. <clears throat>
Delsin, you are one talented son of a gun.
Tuvalet sırası bekliyormuş. Güzel. Hoş. Güldürdün yani. Şimdi şuradaki kamerayı sen bir in bakayım. Başka bir şey kaldı mı? Şuradaki kameralar var. Bir tane orada bir şey var. Ve ben o tarafa doğru mu gidiyorum? Bir daha bakayım. Yanlış tarafa doğru gidiyormuşum ya.
Bunu patlatmak bir şeye yaramıyor. Ama zevkli oluyor. Sen de gel bakayım. Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun oğlum? Kalk olma ya. Kalk. Oğlum nerede garsonsun sen lan? Heykelleri severim. Özellikle üstünde şard olanları. Özellikle üstünde şart kristallerinden varsa.
Oh yeah, there's the spot.
Bu da tamam. Burası nasıl karman çorman bir yer böyle ya. Şurada iki tane kamera daha gösteriyor. Çok ilginç bir yermiş ya gerçekten. Gerçekten ilginç bir yermiş. Şu kameraları da patlatayım da.
Oof, so sorry about that, Dupes.
Ya cidden özür dilerim. Sizin kameranız olduğunu bilmiyordum onun. Ve sen de bir git. Şu arka tarafta sabit bir tane var. O da şu şeyin üstünde tabi. Yani hani belli ki upgrade'lere bakalım. Şimdi bunu bir alalım. Bunu alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. E başka neyi gösteriyor bu? Var mı burada?
Ha evet. Aa iyiymiş bu. İyiymiş bu. Tamam, güzel. Evet, misyona doğru gidebiliriz arkadaşlar. Evet, misyona doğru gidebiliriz. Fakat bir sonraki bölüm, bir son